Bugün günlerden Merkez Bankası faiz kararını açıklayacağı gün sevgili dostlarım. Asıl piyasaların beklediği Merkez Bankası faiz kararından çok Merkez Bankası faizlerinin reel enflasyon oranında getirisi olacak mı? Bütün herkes Türk lirasında olanların beklentisi parasının değerini koruyabilmek. Tabii ki dolara, altına ve borsa tarafında yatırım yapanların TL'de kalabilmesi için öncelikle Merkez Bankası faizlerinin reel enflasyon düzeyinin üstünde bir para vermesi sevgili dostlarım. Bu yönden bir para akışı olur ise insanlar Türk lirasını belki faiz tarafında değerlendirebilir. Fakat bunun dışında Merkez Bankası'nın alacağı atraksiyonların hepsi sadece piyasalarda bir miktar yumuşama ve rahatlama şeklinde görülebilir. İlerleyen günler içerisinde gene Merkez Bankası'nın bu faiz kararları enflasyon oranındaki Türk lirasının değerinin altında düşük bir miktar olacağından dolayı insanlar tekrardan değişik arayışlar yönüne girmeye başlayacaktır. Biliyorsunuz kur korumalı TL mevduat hesabıyla ilgili Türkiye İş Bankası Genel Müdürü tarafından önemli bir açıklama yapıldı. Türkiye İş Bankası Genel Müdürü'nün yaptığı açıklamada da sevgili dostlarım, ben banka yatırımcılarıma hiçbir şekilde kur korumalı TL mevduattan çıkılmaması gerektiğini söyleyeceğim. Şu an itibariyle baktığımız zaman en iyi yatırım aracının kur korumalı mevduat hesabı olduğu şeklinde basına yansıyan açıklamaları da oldu. Tabii biz piyasada daha çok beklentilerimiz dahilinde arkadaşlar dolar tarafında bir kıyamet kopma senaryosunun yaşanacağı yönündeki beklentilerimiz mevcut. Tabii bu beklentilerimiz bizim enflasyon bazlı olarak hala da bir aşağı yönlü beklenti olmaması ve dış borçtaki önemli miktarda sayılacak bir kısa vadeli dış borç ödemelerinin yaklaşması ve Merkez Bankası tarafındaki dolar kıtlığından kaynaklı olarak. Şimdi dolar kurunda baskılanma devam ediyor. Piyasa beklentileri dahilinde de Merkez Bankası'nın 250 baz puanlık bir faiz artışına gitmesi bekleniyor sevgili dostlarım. En son %15'ten gene geçen ayki faiz artırımıyla birlikte 250 baz puanlık bir faiz artışı ve 17,5 seviyelerine çıkan Merkez Bankası faiz oranları şu an itibariyle geçerliliğini koruyor. Bu toplantıda da 250 baz puanlık medyan anket sonuçlarında bir beklenti mevcut. 250 baz puanlık bir faiz artışıyla birlikte faizlerin %20 seviyelerine doğru geleceği yönündeki beklentiler mevcut. Tabii 250 baz puanlık Bir faiz artışıyla 20 puan seviyesine çıkacak bir Merkez Bankası politika faizi insanlar için geçerliliğini koruyabilir mi? Yani parasının değerini koruyabilir mi? Merkez Bankası Başkanı Sayın Gaye Erkan'ın bile %58 enflasyon ortamında biliyorsunuz yıl sonu enflasyon beklentisi vardı. Bu enflasyon beklentisiyle %58 ve %20 parasının insanların %30 civarında erimesi anlamı taşıyacağından dolayı pek de bir etkili olacak bir yöntem değil gibi gözüküyor sevgili dostlarım. O yüzden bizler zaten sizlerle birlikte şu 26.90 önemli bir seviye demiştik. Bunun üstünde dolar TL kurunun hızlı hareketlerinin tutulması oldukça güç olacak şeklinde beklentilerimiz ve yorumlarımız vardı. 26.90'ın üzerinde bugün itibariyle 27 lira 20 kuruş seviyelerini zorlayan bir dolar Türk lirası hala da karşımızda sevgili dostlarım. Faiz kararının yetersiz olması, beklentinin altında gelmesi dolar kurunu birden arkadaşlar 30 TL civarına doğru yukarı yönlü yükseltebilecek ani hareketleri beraberinde getirir. Önümüzde artık Ağustos ayının da bitmesine az zaman, az bir süreç kaldı. Aylık kapanışlarda da gene dolar kurunun 26.90 üzerinde bir kapanış yapması dolar kurundaki olumlu yukarı yönlü hareketi beraberinde getirecektir. Bu da dolar kurunda ilk etapta 30 ve 32 TL beklentimize doğru hala da hareketin devam edeceğini bizlere gösteriyor sevgili dostlarım. Dolar endeksi tarafından da bakacağımız zaman dolar kurunu inceleyelim. Hemen burada çünkü Fed'in hareketleri ve Fed Merkez Bankası'nın son yapmış olduğu atraksiyonlarla birlikte düşen yukarıya yönlü kırılmış bir dolar endeksini hep birlikte burada sizlerle birlikte izlemeye devam ediyoruz. Buradaki hareketlilik bakın sevgili dostlarım 105.67 civarına doğru ilk etapta bu güçlü hareketleri beraberinde getirebilir. Bu yüzden Eylül ayında özellikle Fed'in yapacağı bu faiz arttırımları ve önümüzde bir Jackson Hole toplantısı var. Jackson Hole toplantısını hepimiz biliyorsunuz. Bilmeyen arkadaşlarımız için burada bunu biraz anlatayım. Burada Jackson Hole'de arkadaşlar ABD Merkez Bankası, İngiltere Merkez Bankası, Avrupa Merkez Bankası gibi büyük merkez bankalarına başkanlık eden başkanların yapacağı konuşmalar ve diğer ülke merkez bankaları tarafından yakından izlenen bir toplantı. Buradan gelecek sinyallerle birlikte yani Powell olsun, Lagarde olsun bunların ağzından çıkacak konuşmalar önemli olacak. Çünkü bu konuşmalara, burada gelecek mesajlara ve sinyallere göre ülkelerin merkez bankaları gerekli atraksiyonları alacaktır. Yatırımcıların da gözü kulağı gene bu Jackson Hole toplantısında olacağından dolayı buradan gelecek sinyaller dolarda olsun, euroda olsun, sterlin tarafında olsun Önümüzdeki 2024 yılı içerisindeki bu merkez bankalarının enflasyonla ilgili mücadelelerin nasıl olacağıyla ilgili ipuçları vereceğinden dolayı Jackson Hole toplantısı gerçekten önemli bir toplantı olarak izlenmesi gereken bir toplantı. Dolar endeksi Powell'ın önümüzdeki aylar içerisinde tekrardan faiz artışlarına devam edecek mi veya bu artık faiz arttırımlarını sona erdirecek mi şeklindeki puanlamayı yapıyor durumda. Şu an itibariyle Powell'ın son FED tutanaklarında da gördüğümüz kadarıyla 1-2 daha enflasyonla mücadelenin henüz tamamlanmadığı, bununla ilgili faiz arttırımına devam edebileceği ile ilgili sinyalin ardından arkadaşlar yukarı yönlü hareketlerine devam etti. Ve 105,70 civarına doğru da buradaki hareketler hala da güçlenebilir. Altın tarafına baktığımız zaman altında özellikle bakın sevgili dostlarım bir dip seviyemiz mevcuttu ve bu dip seviyesinden yukarı yönlü dönüşü sizlerle birlikte izledik. Ons altın bazında altındaki burada sizlerle birlikte bizim 1880 seviyesi önemli bir seviye demiştik ve dip olarak takip etmemiz gereken bir seviye. Buradan yukarı yönlü bir dönüş yaşayabiliriz şeklinde yorumumuz vardı ve bu 1880'e değmemizle birlikte yukarı yönlü tepkisini ons altın vermiş durumda. Şimdi burada yükseliş 1980 dolarlar civarına doğru altının onsunda devam edebilir ve 1980 bölgesi gerçekten altın onsu için önemli bir bölge olacak. Çünkü o bölgeyi kırması yukarı yönlü hareketin 2100 dolarlar seviyesine doğru daha sert bir şekilde yukarı yönlenmesi anlamını taşıyacak. Gümüş tarafında hemen baktığımız zaman gümüşte altının onsuna nazaran daha sert bir yükseliş izledik ve buradaki mum hareketlerini görüyorsunuz ve bizlerin trend çizgisinde dip olarak sizlerle birlikte takip ettiğimiz 22.30 seviyesinin bakın şuradaki dip seviyesine çarpıp daha sert bir şekilde yukarı yönlü hareket ettiğini görüyoruz. Ve beklentilerimiz de zaten gümüşün onsunun altının onsuna nazaran daha sert bir şekilde yukarı yönlü hareket edeceği beklentisi yönündeydi. Ve bu tahminimiz de gerçekleşmiş oldu sevgili dostlarım ve altının onsuna nazaran gümüşün onsunda daha sert hareketler yukarı yönlü sizlerle birlikte gördük. Şimdi burada bir bayrak flama formasyonu şeklinde hareket edebilir bir gümüşün onsu olabilir diye tahmin ediyorum ve ben burada zaten hedefin 27 dolarlar seviyesine doğru hala da gümüşün onsunda yukarı yönlü hareketi beraberinde getirecektir diye de tahmin ediyorum. Gram altın tarafına baktığımız zaman Bollinger destek seviyesinin oradan yani 1650 lira seviyesinden yukarı yönlü bir hareketin gelebilirliğini sizlerle birlikte önceki videolarımızda da takip ediyorduk ve 1650 seviyesinden yukarı yönlü bir mum hareketleri şeklinde onsun hareketi ve doların hareketlenmesiyle birlikte gram altın tarafında da görmüş durumdayız. Şimdi burada ilk etapta bizlerin takip edeceği yükseliş seviyesinin gram altın tarafında da 1750 civarına doğru bu hareketin yukarı yönlü devam edeceği yönünde beklentilerim de bu şekilde devam ediyor sevgili dostlarım. Gram gümüş de özellikle beklentim dahilinde yukarı yönlü hareketine devam edecektir. O da ons bazlı olarak da burada 23 TL civarına doğru bu hareketini devam ettirecektir diye düşünüyorum. Bu 23 TL önemli bir direnç bölgesi. Geçilmesi durumunda daha yukarı yönlü agresif hareketlerde izleme olasılığımız olacaktır. Gümüşün gramı tarafındaki hareketlere baktığımız zaman. Sterlin tarafına hemen geçelim. Sterlinden önce bir euro yapalım. Ondan sonra sterline geçelim. Euro bölgesindeki biliyorsunuz faiz artışları ve enflasyonun kontrol altına alınma süreci içerisinde 29 TL desteğinin önemli olduğunu belirtmiştik. 29 TL ve 30 TL aralığı sterlin için bir müddet çalışacak aralık diye bu aralığı vermiştik. Ve sterlinde de Euro Türk lirasında da sterline oranla arkadaşlar yukarı yönlü hareketler 30 TL'nin yukarı yönlü kırılmasıyla başlayacak diye düşünüyorum. Çünkü 30 TL önemli ve burada büyük bir gene bayrak filama formasyonu mevcut. Bu hedef bölgesi olarak da ben Euro'da 38 TL'ler civarına doğru yukarı yönlü hareketin devam edeceğini düşünüyorum sevgili dostlarım. Euro dolar paritesine gene baktığımız zaman aşağıdaki hareketin özellikle şuradaki ilk direnç bölgesinin 1.0870, onun üzerinde de 1.09 seviyelerine doğru yukarı yönlü devamını bekleyebiliriz. Burada hedef kış ayları içerisinde 1.15'lere doğru euro dolar paritesinde yukarı yönlü hareketi başlayacağını da düşünen taraftayım. Bitcoin tarafına baktığımız zaman BTC USD'de aşağı yönlü bir hareket, bu beklentim maalesef ki yoktu ama bu hareketini gerçekleştirmiş bir Bitcoin. Bu hareketin sebebini araştırdığımız zaman da arkadaşlar ortaya bir Elon Musk biliyorsunuz çıktı. Elon Musk'ın yapmış olduğu büyük miktarda Bitcoin satışıyla birlikte Bitcoin tekrardan yükselen trendin bakın şurada geçtiği bölge üzerine kadar bu hareketleri aşağıya doğru getirmiş oldu yaptığı satışlarla. Burası önemli bir destek bölgesi 25.400 dolar seviyesi ve buradan tekrardan güç alan bir Bitcoin. Ben bu seviyenin Aşağı yönlü artık kırılmadıkça Bitcoin'in tekrardan şuradaki gördüğünüz arkadaşlar hareketi 31.400 dolarlar seviyesine doğru tamamlayacağını düşünüyorum. Tabii Bitcoin Elon Musk gibi elinde yüksek miktarlarda Bitcoin bulunduran ve hacmin de düşük olduğu bir dönem içerisinde satış yapan biriyle birlikte aşağıya geldi ama burada bu destekte tutunması gerçekten önemli. Bu destekte 25.400 seviyesinde tutunduğu sürece yukarıda tekrardan 31.400 seviyesine doğru bu hareketin devamını teknik olarak bekleyebiliriz sevgili dostlarım. Evet, sizlerle birlikte piyasalara genel bir bakış yaptık. Euro'yu, doları, altını inceleme fırsatı bulduk. Dolar endeksine baktık. Euro dolar paritesine baktık. Euro Türk lirasını inceledik. Videolarımız hoşunuza gidiyorsa kanalımıza bir beğeni atmayı ve kanalımızı başka mecralarda paylaşmayı da unutmazsanız çok sevinirim sevgili dostlarım. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.